Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Azerbaycan'a selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suyu hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Şopçigons bölgesi Şahip Ali köyündeyiz. Merhume Latife Mahmud kızı Azerbaycan Gence su kuyusu hayratını açıyoruz. Buradan merhumeye rahmet, yakınlarına sağlık ve afiyet diliyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz dolup taşsın inşallah. Amin.
Amin.
Amin. সবাই হাত তুলো।
Amin. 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 Amin.
Azerbaycan, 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 Azerbaycan.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.